Zenta Meydan Muharebesi'nin kaotik ortamı, Osmanlı ordusunun yıkılan umutlarını ve Sultan ikinci. Mustafa'yı bekleyen trajik sonu gözler önüne seriyor. İkinci. Mustafa, fetih ruhunu yeniden canlandırma ve imparatorluğun gerileyişini tersine çevirme arzusuyla öne çıkıyor. Savaşın karmaşası hem ordunun hem de sultanın kaderini belirliyor. Sultanın kararlılığı, imparatorluğun geleceği için son bir umut ışığı olarak görülüyor. Ancak yaşananlar, Osmanlı'nın karşı karşıya olduğu zorlukların büyüklüğünü ortaya koyuyor. İkinci Mustafa'nın kafeste geçirdiği yılların ardından otuz bir yaşında tahta çıkışı detaylandırılıyor. Uzun süreli izolasyonun getirdiği tecrübe eksikliğine rağmen aldığı güçlü eğitim öne çıkıyor. Bu bölümde Mustafa'nın Osmanlı İmparatorluğu'nun eski ihtişamını yeniden kazandırma kararlılığı vurgulanıyor. Kişisel liderlik anlayışı ve gazilik geleneğini canlandırma isteği, onun yönetim tarzının temel unsurları olarak öne çıkıyor. Tüm zorluklara rağmen İkinci. Mustafa'nın azmi ve idealleri dönemin siyasi atmosferine yeni bir soluk getirmeyi amaçlıyordu. İkinci Mustafa'nın ilk seferleri arasında Venedik'e karşı düzenlenen başarılı deniz harekatı ve Sakız Adası'nın geri alınması öne çıkıyor. Bu zaferler hem orduya hem de halka büyük bir moral kaynağı oldu. Sultanın ordusunun başında bizzat savaşlara katılması, askeri başarıların yanı sıra liderliğinin de önemini vurguladı. Toplumda güven duygusu artarken Osmanlı'nın denizlerdeki etkinliği yeniden güç kazandı. İkinci Mustafa'nın bu aktif rolü sonraki çatışmalarda da motivasyonu yüksek tutmayı başardı. Bir askeri tarihçi, sultanın seferlere doğrudan katılımının etkisini uzman bakış açısıyla değerlendiriyor. Özellikle bu ilk zaferlerin imparatorluğun genel olarak kayıplar ve azalan özgüvenle mücadele ettiği bir dönemde nasıl algılandığına dikkat çekiyor. Sultanın liderliği ordunun moralini yükseltmiş ve kamuoyunda umut yaratmıştır.
Bu başarılar, imparatorluğun toparlanabileceğine dair inancı güçlendirmiştir. Tarihçi, bu dönemde elde edilen zaferlerin hem askeri hem de siyasi açıdan önemli bir dönüm noktası olduğunu vurgulamaktadır. bin altı yüz doksan yedi yılında Osmanlı ordusu yeni bir sefer için Macaristan'a doğru ilerlemeye başlar. Ordunun içinde yaklaşan büyük savaşın heyecanı ve zafer beklentisi giderek artmaktadır. Askerler ve komutanlar bu seferin Osmanlı İmparatorluğu için dönüm noktası olacağına inanmaktadır. Ancak ilerleyen günlerde yaşanacak olan Zenta'daki felaket tüm umutları ve beklentileri altüst edecektir. Bu bölüm, Osmanlı ordusunun Zenta öncesindeki hazırlıklarını ve yükselen beklentileri gözler önüne seriyor. Zenta yenilgisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Bu bölümde taktiksel hatalar ve liderlik eksiklikleri ayrıntılı biçimde ele alınırken, Prens Eugene'in kuvvetlerinin gerçekleştirdiği yıkıcı pusuya da odaklanılıyor. Savaş sırasında yaşanan büyük can kaybı, ordunun moralinin hızla çökmesine yol açtı. Bu felaket, Osmanlı ordusunun gücünde ciddi bir sarsıntı yarattı ve sonraki yıllarda askeri stratejilerin yeniden değerlendirilmesine neden oldu. Zenta'daki mağlubiyet, imparatorluğun gelecekteki savaşlarında daha temkinli ve dikkatli hareket etmesinin gerekliliğini ortaya koydu. Zenta felaketinin ardından Osmanlı İmparatorluğu Karlowitz Antlaşması'nı müzakere etmek zorunda kaldı. Antlaşmanın şartları Osmanlı için alışılmadık derecede ağırdı. Macaristan'ın büyük bir kısmı ve diğer önemli topraklar kaybedildi. Bu kayıplar imparatorluğun tarihinde ilk kez bu kadar geniş çaplı toprak kaybına yol açtı. Karlowitz Antlaşması, Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğünün sonunu simgeliyor ve imparatorluğun gerileme döneminin resmen başladığını gösteriyordu. Bu gelişmeler Osmanlı'nın siyasi ve askeri gücünde ciddi bir zayıflamaya işaret etti. Karlofça Antlaşması'nın ardından Osmanlı İmparatorluğu'nda hayal kırıklığı ve geri çekilme dönemi başlar. İkinci Mustafa sarayı Edirne'ye taşıyarak yeni bir yönetim merkezi oluşturur. Padişahın av ve eğlenceye olan ilgisinin arttığı yönündeki iddialar, halk arasında huzursuzluğun yayılmasına neden olur.
Feyzullah Efendi'nin saray üzerindeki tartışmalı etkisi de bu dönemde sıkça gündeme gelir. Tüm bu gelişmeler Osmanlı toplumunda memnuniyetsizliği ve siyasi gerginliği derinleştirir. Edirne vakası Yeniçeriler ve halk arasında artan hoşnutsuzluğun isyana dönüşmesiyle başlar. Bu bölümde ayaklanmanın kısa sürede büyüyerek ikinci. Mustafa'nın tahttan indirilmesine yol açtığı anlatılmaktadır. İsyancılar mevcut yönetimi sorgularken sarayda büyük bir kargaşa yaşanır. Sonuç olarak ikinci. Mustafa tahttan çekilmek zorunda kalır ve yerine kardeşi üçüncü. Ahmet geçer. Bu iktidar değişimi Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Belgesel, ikinci. Mustafa'nın trajik sonuyla noktalanıyor. Kendisinin Osmanlı İmparatorluğu'nda bizzat sefere çıkan son padişah olarak tarihe geçtiği vurgulanıyor. İkinci. Mustafa'nın hükümdarlığı hem askeri hem de siyasi açıdan önemli sonuçlar doğurdu. Onun döneminde yaşanan gelişmeler imparatorluğun geleceğini derinden etkiledi. Bugün İkinci. Mustafa'nın mirası ve kararlarının Osmanlı tarihindeki yeri hala tartışılmaya devam ediyor.